Gel başkan. <laughs> Tamam, eyvallah. Hadi bakalım.
Çekiyoruz.
Şöyle bir
Bir saniye. Bir saniye.
Bölgenin atları değil mi?
Bugün burada Kapadokya'nın kalbinde binlerce yıllık bir geleneğin izlendiği buluşmanın heyecanını yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Festivalimize desteklerinden dolayı Nevşehir Vali, Valiliğine, Kapadokya Atçılık Kültür Derneği'ne ve emeğe geçen tüm paydaşlara içten teşekkür ediyorum. Kapadokya'nın vadilerinde yankılanacak nal sesleri geçmişte kurulan bağın ve kültürel duyulan ve kültüre duyulan saygının yankısı olacak. Bu heyecanı birlikte yaşamak ve gelecek kuşaklara anlamlı bir miras bırakmak dileğiyle hepimiz üç altı Temmuz tarihlerinde Göreme Festival alanına bekliyoruz.
Bugün burada bu eşsiz coğrafyanın en nadide parçalarından birisi olan Göreme'de, peri bacalarının gölgesinde kadim kültürümüzle önemli bir bağ kuracak, önemli bir etkinliği tanıtmak üzere, konuşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. üç altı Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek olan Göreme At ve Atçılık Festivali sadece bir etkinlik olmaktan öte, bölgenin kadim tarihiyle, kültürüyle bağ kuracak, geçmişin izlerini taşıyacak önemli bir etkinlik olacaktır. Bu festival dediğim gibi geçmişi bugüne taşıyacak, kültürümüzü yaşatacak, yaşatırken de aynı zamanda gelecek nesillere, geleceğe aktaracak önemli bir etkinlik olacaktır. Buna önemli katkılar sağlayacaktır. Milletimizin köklü geleneğinde atın, atçılığın büyük önemi vardır. Gerek bu bölgede, gerek milletimizin yaşadığı her coğrafyada at, atçılık her daim en önemli konulardan birisi olmuştur. At sadece bir binek olmanın ötesinde milletimizin yoldaşı olmuştur, sırdaşı olmuştur. Barışta sadakatin, savaşta cesaretin sembolü olmuştur. Atçılık da sadece bir faaliyet değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi, bir kültür olmuştur. Bu bölgede tabii bir rivayete göre biliyorsunuz Kapadokya güzel atlar ülkesi demek. Bu bölge güçlü ve dayanıklı atlarıyla meşhur. Bu kültürel birikimi bugüne taşımak, geçmişle bağ kurmak, aynı zamanda bunu bölgenin tanıtımına bir vesile kılmak çok büyük önem taşımaktadır. Bugün atçılık, atla ilgili faaliyetler, binicilik bölgenin turizm etkinliklerinden de birisi durumundadır. Önemli bir turizm etkinliği durumundadır. Dolayısıyla bu festivalle birlikte gerek bu kültürün E, gün yüzüne çıkarılması, atın, atçılığın bir turizm etkinliği olarak daha da etkin şekilde bölgenin tanıtımında, bölgenin ekonomisine katkı anlamında kullanılması büyük önem taşımaktadır. Bu festivalde buna hizmet edecektir diye düşünüyoruz, inanıyoruz. İnşallah bu sene e, patenti alınmış bir şekilde Göreme Belediye'mizin koordinesinde gerçekleştirilecek. Valiliğimizin himayelerinde, valiliğimizin destekleriyle Göreme Belediye'miz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, ilgili dernekler, bölgede faaliyet gösteren, bu konuyla ilgili faaliyet gösteren turizmciler bu etkinliğe destek verecekler. Ben başarılı ve bundan sonraki yıllara sari, yıllarca devam edecek bir etkinlik olmasını diliyorum. Bu etkinliğe katkılarından dolayı belediye, Göreme Belediye Başkanlığımıza, başkanımıza, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, bu etkinliğe katkı sunan tüm kişilere, kurumlara, derneklere teşekkür ediyorum.